Günaydınlar dostlar. 22 Mart 2024 tarihine saat 17.42'de Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Yaklaşık 40 hissede kabaca arkadaşlar 10 milyon lota yakın bir satış başvurusu var. Onu anlatalım. Hisseler zaten burada yazıyor arkadaşlar. Sadece önemlilerini söyleyeceğim. İlk önce şu açıklamayı okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüde pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla, bakın önemli. Burada direkt küçük yatırımcıya satmıyorlar bazen arkadaşlar. Bazen devir şeklinde satabiliyor, bazen yabancı kurumsala, bazen de arkadaşlar teminat niteliğinde satıyorlar. Onu söyleyelim. Borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyelim. Burada önemli gördüklerimizi anlatalım. Atakule'de 50 bin lot satacak Burak Bayram Yaman. Onun dışında AES Çelik Asır'da Mürşide Çakır 42 bin lot satacak gözüküyor. Behçet Sadak arkadaşlar zaten listenin çoğunu oluşturuyor. Behçet Sadak Doğan Holding Şirketler grubunda arkadaşlar 40 bin lot satacak gözüküyor. Emek Elektrik'te Zeynep Ece Arabul 2 milyon lot satacak gözüküyor. Bunun dışında Enka'da Behçet Sadak yine 10 bin lot satacak arkadaşlar. Şurası hep Behçet Sadak, onu söyleyeyim. Behçet Sadak İşbir Sentetik'te 850 bin lot satacak gözüküyor arkadaşlar. Bulacak Kuş Tur Turizm'de Nüzhet Bandak 10 bin lot satacak gözüküyor arkadaşlar. Önemli olanlardan 57 bin lot var. Kuvva Gıda'da yine Behçet Sadak 57 bin, 73 bin. Kuyaş Yatırım'da arkadaşlar 75 bin lot satacak. Behçet Sadak yine satacak arkadaşlar. Adam tuttuğunu satıyor anladığımız kadarıyla. Pera Gayrimenkul'de Behçet Sadak 100 bin lot satacak. Yine aynı şekilde Pera Gayrimenkul'de 4 milyon 818 bin ayrı bir lotu var arkadaşlar. Bunu da satacak gözüküyor. Pera Gayrimenkul'de 392 bin lot satacak diyor. Petkim'de 5 bin lot. Petkim'de yine 59 bin lot satacak. Behçet satacak gözüküyor arkadaşlar. Vestel'de de arkadaşlar 35 bin lot ve Yonga Mobilya'da 3120 lot arkadaşlar satacak gözüküyor. Bunlar önemlileri. Ivır zıvırlarla beraber arkadaşlar yaklaşık 10 milyon olmasa bile yani 8-9 milyonluk bir lot satışı var gözüküyor gördüğüm kadarıyla bu hisselerde. Bunlar önemli gördüklerimiz. Ivır zıvırlarla çok da etkileyeceğini düşünmüyorum. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.